Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve Stumble Guys videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu videoda Stumble Guys oynuyorum. Stumble Guys'ta bir turnuvaya katılacağım. Gördüğünüz gibi. Ee, oyunumuza geçmezden önce arkadaşlar sizden bir ricam var. Kanalıma abone olun, video beğenin ve yorum kısmından da yorumlarınızı yazın. O zaman girelim turnuvamıza, bakalım başımıza ne gelecek. Evet, hep birlikte izleyip görelim. Bakalım ee, nasıl bir şey bu turnuva. Oo, bak. İlk defa oynuyorum burayı. Güzel haritaymış burası da. Kanka dikkat edelim de aşağıya düşmeyelim. Beyler çekilin, beyler çekilin. Hop. Şuradan böyle. Adam bana <laughs> vuruyor. La herkes birbirine girmiş, bir şey görmüyorum ya. Hop güzel. Şurayı da böyle. Evet, birinci turumuzu kazandık. Bakalım ikinci turda başımıza ne gelecek. Evet. O zaman geçelim ikinci turumuza bakalım. İkinci turun haritası hangisi? Hop. Evet. Oğlum bu ne lan? Block Dash Legendary. Oo, burası daha zor. Bakalım. Hop. Hop. Güzel. Dikkatli bir şekilde geçelim. Adam banan kabuğu fırlatıyor ya. Kaymamız için bak. Hop. Şurada böyle güzel.
Evet. Hop. Geçtik. Evet. Devam ediyoruz. Bakalım şu anlık iyi oynuyoruz. İyi gidiyoruz. Şuradan böyle. Evet. Güzel. Kanka vurma sana ya. Bak. Oğlum. Evet, kazandık. İkinci turumuzda kazandık. O zaman son tur, üçüncü tur, final turunda bakalım başımıza ne gelecek? Kazanabilecek miyiz? O zaman geçelim üçüncü turumuza. Evet. Üçüncü turda. Üç turda aynı harita. Bu daha zor. Yani diğerine göre bu daha zor. Gittikçe e, map'ler zorlaşıyor. Bakalım. Ne yapacağız? Evet. Bak vuruyor ya adam. Jelibon'dan ayı bu. Haribo musun lan sen? Haribo uzak dur lan benden. Vurma bana. <laughs> Evet. Şurayı da böyle dikkatli bir şekilde. Güzel. Evet. Güzel gidiyoruz şu anlık. Bakalım. Hop. Geçtik şurayı da böyle. Şu dikenlere dokunmayalım ya. Dikenler bizi... Lan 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 lan. Lan. Yapma be. Elendik ya. Oğlum orası nasıl geçtiniz lan o siz orayı? Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Maalesef birinci olamadık ama olsun. Bakalım birinci olan arkadaşımız hangisi? Birinci ismini de okuyamadım. Neyse arkadaşlar. Ee, her videonun her videonun sonu olduğu gibi burada bir çark var. O çarkı sizler için çevireceğim. Şu ödülümüzü de alalım.
Evet. Mücevher, evet. otuz beş mücevher verdi. Şuradan da bir çarkımızı çevirelim o zaman. Evet, bakalım şansımıza hangi çark çıkacak. Hangi ödül çıkacak daha doğrusu. Bir tane jeton çıktı olsun. Ee, arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Ee, kanalıma hala abone değilseniz aşağıdan abone olun, videoyu beğenin. Ee, görüşürüz arkadaşlar, kendinize iyi bakın.